Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi burada bir arıtma tesisi yapılacak. Bu arıtma tesisini gördüğümüz zaman, yerini gördüğümüz zaman hem yerleşim yerine yakın hem ibadet yerlerine yakın. Bunu defalarca gündeme getirdik. Yani hiç olmazsa bir şey olduğu zaman, bir şey yapıldığı zaman o yöredeki insanların görüşü alınması lazım. Oradaki insanlara saygı gösterilmesi gerekiyor. İbadet olan yere de saygı gösterilmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki burada bu şey yok. Şimdi ben buradan Sayın Valime sesleniyorum. Bu projenin yapılmasına biz çok destek veriyoruz. Hem de bir an önce yapılmasını istiyoruz. Ama burada değil. Burada insanlara zarar veriyor, çevreye zarar veriyor, doğaya zarar veriyor, ormana zarar veriyor. Demin avukatımın da bildiği gibi, söylediği gibi orman suçlarından alınan sabıkalar silinmiyor. Yani bu yüz kızartıcı suçlar arasına giriyor. Sabıka kaydı ömür boyu kalıyor. Orman suçlarından alınan cezalar ömür boyu o kayıtlar silinmiyor. Sabıka kaydı kalıyor. Şimdi düşünün, diğer bir taraftan burada bir tesis yapıldı. Başka illerden buraya gelmeyeceği bu çöplerin kim garantisini verebilir? Hiç kimse bunun garantisini veremez. Çünkü biz bunu yaşıyoruz. Diğer bir taraftan ya bu tesisin yapılmasını biz de hep istiyoruz. Bir an önce yapılmasını istiyoruz. Çünkü Tunceli'de son zamanlarda kanser vakaları çok arttı. Bu da vesile olabilir. Tunceli'deki insanlarımızın çoğu her gün Elazığ'a gidip gelmektedir. Ama ilimizde ne bir onkoloji doktoru var ne de kemoterapi ünitesi var. Yarın diyor ki bu insanlar nereye gidecek? Bunun garantisini verebiliyor musunuz? Onun için bizim istediğimiz şey bu tesisin başka yerde yapılması. İnsanların çekinceleri var, şeyleri var. Bunları buradan bu konuyu aşmamız gerekiyor. İnsanların bu konuda rahat olması gerekiyor. Onun için biz bu tesisin burada yapılmasını istemiyoruz. Madem ki bu tesisi yapıyorsanız başka yerde yapın. Tunceli'nin başka sorunları var. Onlara da el atın. Tunceli'de iyilik yapmak istiyorsanız onları da yapın. Sayın Valim, yarın diğer gün görev sürende olduğu zaman sen buradan gideceksin. Biz çalağımızla, çocuklarımızla, torunlarımızla burada yaşayacağız. Bunun sorumlusu biz olmayacağız. Burada bu tesisin yapılması için imza atan kişiler sorumlu olacak. Bunu da böyle söyleyeyim. Diğer taraftan depremler. Yarın diğer gün depremler burada, burası depremle ilgili bir şehrimiz. Bununla ilgili bir çalışma niye yapmıyorsunuz? Bu da önemli. Onu da aşın. Eğitim sorunu. Bugün Tunceli'de Türkiye'nin en önemli yerindeydi eğitim sorunu yönden. Ama ne yazık ki son 4-5 yıldır Türkiye üniversite açısından en geri şehirler arasına girdi. Bununla ilgili bir çalışma yapın. Bugün Ovacık'ta tüm okullar hükümet konağıyla beraber aynı yerde eğitim yapıyor. Hükümet konağının içinde hem öğrenciler hem öğretmenler. Ders saatleri yarım saate düşmüş. Bunlara bir çözüm bulun.
Nazmiye'de 3-4 okul yıkılmış, bir okulda eğitim yapılıyor. Bunlara bir çözüm bulun. Diğer tarafta sağlık sorunu. Bir sürü sıkıntımız var. Bunlara bir çözüm bulun. Onu yapın ama bunları da yapın. Diğer tarafı neymiş? Cumhurbaşkanı imzası olduktan sonra burada sorun bitiyor diyorlar. Evet, Cumhurbaşkanı kabul etmediği sürece burada oluyor. Şimdi bizim ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız çoğu bu projeden çekildi. Ama ne yazık ki birkaç ilçemiz daha duruyor. Cumhurbaşkanı tek imzayla halkın iradesiyle seçilen belediye başkanlarını görevden aldı. Bunu iptal edemez mi? Basit bir şey değil mi bu? Onun için bunu da kabul etmiyoruz. Bu projenin burada uygulamasını istemiyoruz biz. Başka yerde, halkın istediği bir yerde, halka zarar verilmeyen bir yerde bunun yapılmasını istiyoruz. Onun için hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum.